Aktif oyunculardan en iyi on birini kurmanı istiyorum. Hazırsan sendeyim.
Hazırım abi. Gayet kaliteli bir içerik. Kaleyi Donnarumma'ya teslim ettik. Direkt atanınla tutanın iyi olacak. Ön tarafa da Erling Haaland'ı yerleştiririm ben. Sol bekte dünyanın şu an tartışmasız en iyisi Nuno Mendes. Onu oraya koyduk. Sağ beke de Real Madrid transferi sonrası hafif düştü gibi görünse de Arnold her zaman bakidir. Stoper tandemimizi Van Dijk ve Gabriel olarak düşünüyorum. Onların önünde orta saha ikilimi Pedri ve Declan Rice'dan yana kullanayım. Sol açığım Ballon d'Or sahibi Osman Dembele olur. Sağ açığımda muhtemelen önümüzdeki on yılda üç dört kere alabilecek potansiyel bir isim Lamine Yamal olur. dört dört ikinin çift santrafor bölümünde şu an çok formda. Birlikte de oynadılar. Julian Alvarez'i önce koyarım. Haaland'ın yanında gayet iyi bir iş yapacaktır. Teknik direktör de bu takımın başında Luis Enrique olur. Sizler kendi All-Star kadronuza kimleri eklerdiniz? Aşağıda bizlerle paylaşmayı sakın unutmayın. Bir biri takipte kalın.